Arkadaşın çok olur, zor gününde yok olur. Peki yok mu diss atmam kıyafet değiştirme olayına?
Aldım oğlum ya. Kime?
Cellat Baba'ya mı hem de?
Yo, tüm YouTuber'lara.
Ya sallama sen ya.
Ne ne diyelim ne diyelim ne diyelim konuşmak için. Bakıyorum herkes videoya girerken kıyafet falan değiştiriyor.
Yok.
Onu yaptılar abi, onu yaptılar.
Normal.
O yapıldı mı o?
Ben don değiş.
Konuma gerek yok, dardayım.
Bak şöyle yapalım. Bir özlü söz söyleyip üstüme atayım, giyineyim, bir özlü söz söyleyeyim, başka bir şey atayım, o olsun falan, anladın mı? Böyle iki üç tane özlü söz söyleyeyim şu an. Kemis seninki neydi?
Arkadaşın çok olur ama zor gününde yok olur.
He.
Kalp denizdir.
Arkadaşın anan.
Erdem abi, Erdem abi.
Hı.
Her şeyi bilmene gerek yok. Haddini bil yeter.
He. Güzel. Ana hakikaten demek yedim yalnız.
Şimdi de ağzıma alacağım. Şimdi de ağzıma
Ne?
Ağzını alacağım.
alacağım. Lan öyle değil.
Oy.
Öyle değil. Şunu şnorkeli ağzıma alacağım.
Cemil seninkinin ömrü ne ara bitti?
Oğlum ağzıma alacağım derken şnorkeli ağzıma alacağım ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün Meminimle birlikte yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Daha fazlası için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Umarım TikTok girişimde beğenmişsinizdir. TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz. Ali buraya yazarsam şuraya bir yere. Instagram'dan da beni takip etmeyen varsa inşallah Instagram'ı takip eden herkesin B M W'si olur. İnşallah herkes abone olursa herkesin evine günde on bin dolar para girer. İnşallah takip eden, abone olan, like atan, ondan sonra beni paylaşan, beni her yerde destekleyen, Instagram'dan benim fotoğraflarımı likelayan, fullleyen her şey inşallah McLaren'lar olur. İnşallah bütün paraları, her şeyleri çok olur. İnşallah sağlıklı anaları bin yıl yaşar.
Tabii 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 tabii.
Bu insanlarla
Tabii tabii tabii.
Emin. Adam var mı?
Thompson var sende. Bende hiçbir şey yok.
Sal onu. Aha da sizin koydum şimdi.
Oğlum dört kişi var orada.
Hayretler içerisinde izliyorum. Yani şöyle izliyorum.
Emin M dört buldum.
Bu
Arkaya araba geldi. Ne oluyor lan?
izleyici bu büyük ihtimalle.
Kim lan o? Hileyim ay.
Bindim ben hoşça kal.
Hileyim kudur. Aa! Lan <laughs> nereye gidiyorsunuz? Adam aldı götürüyor.
Aldı götürüyor.
Lan adam modemi söktü götür.
Adam aldı götürüyor beni ya. La oğlana git, oğlana git.
Arkadaşlar artık yardıma gelir misiniz?
Öldü mü lan?
Allah. Bilmiyorum, öldürdüm de. Devamları var kesin. Solda
Benim on iki mermim var.
Vay bak bana sıkıyor bak. Çık bir daha, çık bir daha. Seni bas. Bas sen eve bas. Bas sen eve, geliyorum. Gel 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 gel. Sen hayırdır kime şekil yapıyorsun ha?
Aha Kar doksan sekizi varmış. Hemen buraya A K attım.
Onları aldı.
Adam sesi. Dikkat. Üst kata çıktı.
İçeride.
Kanka can az. Helal. Tamam. <laughs> Adam ölüsüne sık. <laughs> Tamam sakin ol. Ne güzel beş elli altılar ya. Şu beş elli altıyı görünce dolar sanki bir lira gibi hissediyorum. Mahmut seni vurmamak için kendimi çok zor tutuyorum şu an. At kafalı.
Mehmet git Mahmut. Mahmut.
Adam var adam. Skop var mı skop? Abi niye kimsede skop yok?
Helal bizim skopimiz yok. Ben niye dokuz mu?
Skop, skopimiz ne oğlum? Hemen direkt dalayım mı lan? Var mı cesaretin aşka?
Dal lan. Dal lan.
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de sevsen keşke emin adam.
Gel gel. yedi.
Helal sen.
Bu bir.
Baba bu hareketleri sen gel. Ne oldu lan ona?
<laughs>
La ölmedi adam. Emin. Ne oluyor? İleride adamlar var. Beni tutsana. Acil beni tutsana acil. İleriden geliyor bak otuz beş. Lan oğlum sen niye adam öldü gibi davranıyorsun?
Mahmut'u vuracağız. Mahmut'u vuracağız. Dur.
Vuramaz vuramaz. Bayağı vurdum bayağı vurdum. Emin cam basıyorum.
Gel basalım onu.
Cam basıyorum. Dur. Arabayı al arabayı al arabayı al arabayı al.
Can bas.
Şurada ben birine bayağı vurdum. Yedi. Lan Emin dur. Aa! Bas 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 bas. Şurada adam var. Emin içeride adam.
Çıkma lan amına koyayım.
Düştü biri. Dikkat. Tepemizde vardı bir tane daha. Sağ taraftaki hangisi Mahmut acaba bunların ya?
Ma Mahmut at kafalı burada.
Şşt.
Mahmut halletmiş oturuyor oğlum.
Mahmut buradaki burada mı? Ben az önce Mahmut'a mı sıktım?
Ama yok Mahmut burada yatıyor.
Lan az önce bu adamda da altı x sekiz x her şey varmış bu arada. Lan kral az daha seni vuruyorduk Mahmut.
Bu sefer
Adamlar harekete geçti kanka. Toki'deler. Gördüm kafanı. Bak buraya aldım kafanı. Geçsene sola doğru arkadaşın hadi. Hadi geç sola doğru arkadaşına da seni bir daha alayım. Şuradaydı.
Enemies ahead!
tamam.
Bir tanesi de şuradan geliyor ona doğru.
Enemies ahead!
Smokladılar. Tarayacağım orayı. Kanka smoke'un içinde arkadaş tutuyor kesin şu an.
Allah var ya. Mahmut tarıyor ya bir de orayı. Oğlum adamlar neye çevirdi orayı full smoke. Gördüm adamı. Allah seni kahretmesin. Neden yiyorum lan ben? Emin emin emin. Alana, alana doğru ilerleyebiliriz aslında yavaştan da.
Merdivenlerden aşağı indiler. Gel bakalım.
Ha gidiyor gidiyor, bir tane daha gidiyor bak. Bunlar onlar olabilir. Ah be. Gidiyorlar ya.
Hele gel gel.
Gittiler gittiler. Bunlar onlardı kesin.
Burada.
Enemies ahead!
Of yedim.
Kanka görmüyorum ben kimseyi.
Ben de hiç görmüyorum nereden sıkıyor.
Gördüm, çatıdan sıkıyor, bir tane de altta var.
Evde evde.
Göstermiyor şu an. Hadi lan biriniz gösterin artık. Bir tanesi çatıda, bir tanesi alt katta kanka, pencerede.
Hmm. Yatırdılar amına koyayım.
Aldım hepsini, aldım hepsini, aldım hepsini.
Yerdeyim.
Ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Can bas, can bas, can bas, can bas.
Can basıyorum, can basıyorum.
Sana gelmeyeceğim.
üç yüz otuz yönündeler. Oo, arkadan da A V M sıktı.
Tam olarak.
Mahmut e, yüz on tarafından sanki. Boost yok mu boost?
Bana gelirsen büyük ihtimalle seni görür. Evet ben de gördüm onu.
Nerede şu an konum olarak?
Kanka şu an yüz yirmi bana göre ama sana yüz otuz falan olabilir belki, bilmiyorum. Koş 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 koş.
Kanka geliyorum. Mahmut arabayı getir Mahmut.
Koş.
Mahmut arabayı getir. Gel içeri gel, içeri gel, içeri gel, içeri gel.
Çök hemen tut hemen tut.
Gir içeri.
Tamam. Uf. İki canım kaldı beyler.
Hemen bineceğiz. Hemen cam bas, hemen cam bas. Direkt anında kite dön. Var mı kitin?
Var var.
Var, bas kite hemen. Hemen bas, arabaya binip gitmemiz lazım.
Gözlerim ışıklandı.
Mahmut hemen gitmemiz lazım Mahmut. Bas kiti gel. Gel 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 gel. Nasıl yetiştik lan sana?
He vallahi fena geldi ha.
Dikkat et Mahmut, burada adam vardı. Söyledi ki A V M'li adam vardı burada. Aa, önümde lan adam. Biri gitti. Dikkat et.
Burada burada burada. Bir tane daha var arkasında. Geldi. Beni bitirdi.
Aldım onu da.
Helal.
Aldım onu da kanka.
Güzel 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 güzel.
Kit dönmem lazım.
Güzel güzel güzel.
Seri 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 seri.
Evet.
Ana. Alan ölmeyeyim. Ne olur alan ölmeyeyim. Ne olur alan ölmeyeyim. Ne olur alan ölmeyeyim. Ne olur alana.
Yok vurmaz vurmaz vurmaz.
Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Woo man, ne oluyor Emin?
Aldın aldın. Aldın aldın.
Oh man. Mahmut'cum teşekkür ederim canım.
Solunuzdan gelecekler.
Oh man. Sağda airdrop var. Airdrop'ta adamlar durmuş.
Atladı sağında lan, evden atladı. Evden atladı. Az önce baktığın yerden atladı.
Dudu Mahmut'a sık. Dudu Mahmut'a sık. Öldü mü lan Mahmut?
A- azaldı.
Ha yok, tam burada.
Erdem.
Önümüzde bir yerde kanka. Ne Emin?
Bak o kırmızı çatılıdan atladı ha. Ha oradan atladı solunda. Aynen.
Kanka atladı da şu önümüzde de adam var ya. Ben burada gözüküyor muyum acaba?
Büyük ihtimalle soldan. Nereden lan?
Tamam, şu an gözükmüyorum.
Ha gördüm bak camda.
Evden sıkıyor, evet farkındayım da solumdan korkuyorum şu an.
Bence sen bir konum baksana Erdem.
Oğlum bakayım da kanka şu an hiçbir cover'ım yok. Soldakini öldürmek lazım önce ya da şunu indirmek lazım. Yedi bir tane benden.
Güzel.
Alo.
Bir dakika.
Bir dakika.
Şu an başka konumum yok, anladın mı? Buradan çıkıp da şu soldakini almamız lazım.
Yok.
Soldakini görmüyorum. Anam.
Ee, bekle. Sola dikkatli bir şekilde bekle. Bakalım alan sonrası ne olacak.
Yedi bine. Mahmut'u aldılar.
Mahmut gitti.
Mahmut'umu aldılar. Mahmut'umu. Mahmut'umu aldılar. Gördüm.
Tamam Erdem. Bir takım solunda.
Aldım onu.
Sen adamsın.
Artık lütfen soldan başka sıkmasın. Şöyle şu silahı alalım da elimize. Ya oğlum hadi ya, hadi oğlum ya, hadi köyüne dön. Aha.
Güzel. Takım.
Birbirlerini düşürüyorlar. Şu pusumuzu fullleyip ilerleyelim. Çünkü alan geliyor.
Nasıl lan?
Kanka onlar takım değilmiş. Zırhım yok bu arada. Şundan bir zırh alayım da Mahmut'tan. Adam mı lan o? Şurada da adam var. Of, ne güzel yedin sen onu ya.
Tamam.
Ee?
Evdeki öndeki iki sıkan var ya.
He?
Onlar sağ kaldı.
Ee.
Arkadaki o sıktıklarının bir kişisini düşerdi kaldırdılar.
Ev hala alanda bir de anasını sattığımın yerinde var ya.
Evet. Kanka işin çok kolay.
Sanki aşağıda gördüm ama bir tanesini.
Onlar bir de arkadan yediler. Tek vurman yetiyor onlara. Zırh mırh hiçbir şeyler kalmadı.
Gördüm, bir saniye.
İzle. Bak çatı izle chat.
Gö- göstermiyorlar ki. Onlar bence hala arkadan korkuyor olabilirler. Evet evet tam olarak tam olarak oradalar.
Şu alanı bize ver. Ver. Ver bize. Ver bize. İşte bu. Köpek gibi geleceğim. Hadi.
Sen de yersin böyle. Oo, ikisi de yedi headshot. Ben de body yedim ve zırhım yok. Evet. Şimdi seyredelim gümbürtüyü.
Hadi yemeyeceğiz. Ah be.
Sikeyim ya. Zırh yok ki kanka, tek yiyorum. Girmek zorundaydım alana. Beklese bekleseydim daha mı iyiydi bilmiyorum ama.
Güzeldi. Güzeldi ama.
Abi ikisinde de üç seviye kask var ve canları full abi. Böyle bir şey olabilir mi ya?